Bugün dün oyunu düz dünyada bitiriyoruz. Hiçbir şey olmadan sadece köy olduğunda tam göründü bedrock. <laughs> Arkadaşımdan istedim bir parkur yap dedim. Video çekerim falan dedim. O da yaptı. Ve şimdi ben de onu yapacağım. Bu parkur kolay değilmiş sanırım. Şu merdiven bence zor bayağı. Tamam. Açık yakaladım parkurun sanırım. <laughs> Evet. Yakalamışım. Ana dur. Şu merdivenden de zıplanır mı? Bakın. Hayır. Hı. Hı. Ah, olmuyor. Niye zıplayamadım? Bir tane daha açık buldum. Hop. Hop, dur. Ne? Açık yakaladım. Hadi. Buraya, buraya, buraya. Oh, hayır. Tamam. Güzel. Ölelim. Yaratıcıda kalmışım yardım ederken onu. Ben diyorum niye cam falan gitmiyor ya. Hop doğdum. O ne diyor? <laughs> Çok garipti. Ne yapacağım? Amaç ne diyeceğim? Oha, çok iyi yapmış. Ne hocam? Ne hocam? Tek de yaparım. Tek de yaparsam abone olun. <laughs> Tek de yapamadım ama düşmedim yani aşağı, bu sayılır. Ne yapacağız bir de ilk önce? Ha, şuraya mı zıplayacağız? Umarım ayarlamıştır ya. Aha, yapılıyor tam iyi. Ne sandık var? Ne var? Kova. Su nerede? Ben clutch yapamayacağım. Açık yakaladık hocam şeyin. Açık yakaladık. Şöyle aldım ben direkt. Boş ver şunu. Hayatta kalmaya da gel. Hadi bir de 360 atacağım ben. Şuraya da geçeyim de bir. Şunun üstüne geçeyim ben, tamam mı? Sonra 360 clutch yapalım. <laughs> Bitirdim. <laughs>